Merhaba sevgili balıklar. Terazi burcu yeni ayı hisseli paralar, ortaklı gelirler, dönüşüm ve ameliyatlar evinizde olacak. Sağlığınız ve güvenliğinizle ilgili sigorta yaptırabilir, kredi, vergi, miras, nafaka ve benzeri konularda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bir problemi gidermek için operasyon ve ameliyat da gündeme gelebilir. Bugün 24 Eylül 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Sabah 07'de Terazi burcuna geçecek olan Ay, 9.13'te 1 derece Terazi burcunda Güneş'le kavuşacak ve yeni ay doğacak. Terazi yeni ayı ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, sanat, estetik, diplomasi ile ilgili konulara dikkat çekiyor. Önümüzdeki dönem bu alanlarda yeni girişimlerde bulunabilir, değişimler yaşayabiliriz. Ay öğleden sonra Yay burcundaki Mars'la sekstil açı yapacak. İyimser, hevesli ve cesur enerjilerle yeni adımlar atabiliriz.